Arkadaşlar iyi akşamlar. Ee, bugünkü videomuzun konusu e, çok değişik bir e, konu olacak. E, daha önceki e, çektiğimiz videoların dışında e, konseptinde ayrı bir video çekeceğiz. İlk defa bugün sizlerle beraber bir ürünün kutu açılışını yap- yapacağız. E, benim bu ürünü almamın e, sebepleri var. E, size de e, bu sebepler hakkında e, kısaca e, kutu açılışını yaparak e, bilgi vermeye çalışacağım. Arkadaşlar ben bu ürünü A yüz bir'den aldım. E, bu ürün e, bir ısıtıcı, e, P T C ısıtıcı. Yani P T C demek e, seramik ısıtıcı demek. E, iki yüz yirmi voltla çalışıyor. Efendim, e, uzaktan kumandası var, e, ısı algılayıcısı var, termostatı var. E, ayarını siz yapabiliyorsunuz. E, fanı var iki kademe e, gibi. Yani e, şimdi hep beraber e, kutu açılımını yapalım ve ürünün nasıl bir ürün olduğunu e, önce fiziksel olarak daha sonra e, iki yüz yirmiye bağlayarak bu ürünü hep beraber çalıştıralım. Arkadaşlar e, ürünümüz kutu içinde bir uzaktan kumandası ve e, ana makinesiyle şöyle bir naylon poşet içinde kutunun içinden çıkmakta. E, gördüğünüz gibi e, ürünümüz aşağı yukarı bir karıştan daha küçük. Yani bir yirmi santim yok boyu. Genişliği de e, on santim kadar. Ağırlığına gelince ağırlığı da yani bir kilo yoktur. Yani yarım kilo ile bir kilo arasında bir ağırlığı var e, diyelim. E, üzerinde gördüğünüz gibi dört tane e, tuşu var ve şurada e, ön panelde P T C seramik ıs-, ısıtıcısı var. E, ısıtmayı buradan e, arkadaki fan, üfleme fanının e, üfleme süratiyle beraber buradan dışarıya ortama sıcaklığını vermekte. Şurada arkadan e, bu priz tipi direkt prize takıyoruz. iki yüz yirmi prize takıyoruz. Prizin üzerinde e, priziniz neredeyse orada sabit bir şekilde e, duruyor. E, ben e, bunu A yüz bir'den aldığımda benim bunu takacak e, prizim yok. Ama ben buna uygun e, yer seviyesine yirmi santim yakına bir tane iki yüz yirmi priz yapacağım. E, ve öyle kullanmayı düşünüyorum. Hatta yapmadan da ben bunu kullanıyorum aslında. Ara ara soğuk İstanbul gecelerinde biliyorsunuz e, havalar soğudu. Artık ufak ufak e, sobalarımız, ısıtıcılarımız çalışmakta. Benim bunu e, almamdaki en büyük sebeplerden biri de arkadaşlar e, gücünün çok düşük, ısıtma kapasitesinin hakikaten e, Benim karavan gibi metrekaresi çok fazla büyük olmayan yerler için ideal olması. E, ben bunu kullandım. Hatta ben bunu bir haftanın üzerinde kullanıyorum. Çok memnunum. E, gücü dört yüz watt. E, dört yüz watt e, çok güçlü bir watt değil aslında ısıtıcılar için ama bunu vatandaş yapmış P T C'ye. dört yüz watt güzel sıcak hava üflüyor. Dediğim gibi iki kademesi var. Hem düşük hem e, yüksek kademesi var. E, ve dört yüz watt demek iki yüz yirmide bildiğim kadarıyla bir kilowatt iki yüz yirmide dört buçuk amper falan çekiyor. dört yüz wattta iki yüz yirmide ne çeker? iki amper gibi çeker. Yani iki, iki amperde çok yüksek bir amper değil. E, bir kilowattlık e, inverteriniz, hatta beş yüz wattlık inverteriniz dahi bunu e, kaldırmaya çok rahat yeter. Yani bu sizi e, güç açısından, çekil, e, akülerinizden çekilecek akım açısından e, üzmez ve ortamınız da çok soğuk tabii, böyle aşırı eksilerin altında düşen dereceler hariç normal soğuklarda çok rahat geceleri özellikle yatarken e, sizi idare edebilecek, ortamın soğukluğunu kırabilecek seviyede bir soba olması babından bunu e, sizlere tavsiye ederim. E, bunu aldım, ben bunu kullandım, memnunum. E, bulabilirseniz sizin de almanızı tavsiye ederim. iki yüz kırk dokuz lira gibi bir fiyatı var. iki yüz elli lira bile değil yani. Yani fiyatına göre yaptığı iş hakikaten bana göre e, mükemmel, alınabilir ürünlerden bir tanesi. E, size alınabilir bir ürün daha söylemek isterim. E, fakat o bunun kadar e, ucuz değil. Ben de e, aşağı yukarı üç beş senedir bir tane bir kilowattlık inverter jeneratör var. E, inverter demek sessiz çalışan jeneratör. Böyle pazar yerlerine falan gittiyseniz pazarcılar e, dolap kullanan ya da akşamları ışık yakmaya çalışan e, pazarcılar bu tür jeneratörlerden kullanırlar. Bunların sesi çıkmaz ve verimleri güzeldir. E, ve çok da hafiftirler. E, benimkisi tahminen on bir kilo falan. iki buçuk litre e, benzin deposu her şeyi üzerinde. E, kaytanla çalışıyor. E, saatte de yarım litre benzin yakan inverter bir jeneratörüm de vardır. Ondan da çok memnunum. E, bundan da memnun kaldım. Böyle memnun kaldığım e, cihazlar olduğunda e, sizleri e, inşallah bu konularda haberdar edeceğim. Bunlar hakkında video e, çekmeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar isterseniz bu ürünü hep beraber çalıştıralım. Ben e, zaten ön hazırlığı yapmıştım. Şu, şu, şu prizimiz duvarda duran bir priz olarak görelim. Bu böyle prize direkt takılıyor arkadaşlar. Bunun yanında bir açma on off düğmesi var. E, sıfır bir. bire getiriyoruz. Açıldı konumunda e, burada e, ışığı yanıyor. Çalıştırmak için şurada e, bir de dokunmatik açması var. Buna bastığımız anda fabrikasyon ayarı olarak otuz derece şu anda sobamız Gayet güzel üflemeye başladı. Yani hiç fena da değil. Yani elimi yakıyor yani şu anda üflemesi o, o derece güzel. Ee, şu üstteki iki düğmeye direkt bir basıldığında yüksek hız, tekrar ikisine bir basıldığında fanın alçak hızı daha yavaş seviyede üfleme yapıyor. Bunlara tek tek basıldığında gördüğünüz yirmi dokuz derece, otuz derece, otuz bir, otuz ikiye kadar çıkabiliyor. Sağ taraftaki de efendim gördüğünüz gibi yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beşe kadar iniyor. Yani on beş derece ile otuz iki derece arasında, derece arasında fanımız otomatik yapabilmekte. Yapıyor da. Ben bunu dediğim gibi bir haftadır kullanıyorum. Çok memnunum. Ee, bir de arkadaşlar şu en alt sağda zaman ayar şeyi var, düğmesi var. Buna da bastığınızda önce sıfır sıfır geliyor. İkinci bastığınızda bir saat. Yani bir saat bu fan kendi çalışıp devreden çıkıyor. İsterseniz bu bir saati iki saat, üç saat, dört saat, beş saat, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki saat olarak on iki saat boyunca e, çalışıp daha sonra e, cihazımız devreden kendi otomatik olarak e, çıkabiliyor. E, dereceyi de ayarladığınızda istenilen dereceye geldiğinde e, yine fanımız tamamıyla otomatik olarak devreden çıkıyor. Kendini bekleme konumuna alıyor. Ortamın sıcaklığı düştüğünde kendi tekrar otomatik olarak devreye girip tekrar üflemeye, çalışmaya, ortamı ısıtmaya e, devam ediyor arkadaşlar. Yani şu gördüğünüz şu küçücük bu dört yüz wattlık bir alet. Parası da iki yüz elli lira. Bu işi çok rahat, çok güzel yapıyorum. Vallahi ben memnunum. Bir dediğim gibi bir haftadır da kullanıyorum. Gece yatarken özellikle yani misler gibi hiçbir sıkıntı olmadan devreye girip kendi ısıtıp çıkıyor. Devreye giriyor, ısıtıp çıkıyor. Arkadaşlar bu da gördüğünüz gibi güzel küçük bir uzaktan kumandası var. E, bu kumandanın üzerindeki tuşlar da cihazın üzerinde gördüğünüz tuşların birebir aynısı. Şurada e, gördüğünüz gibi e, açma kapaması var. Kırmızı olan açma kapama. Basıyorsunuz. Şu anda on beş derecede. İsterseniz burada artı eksi tuşuyla on beşi on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir eksiye basarak yirmi, on dokuz, on sekiz yükseltip derecesini arttırabiliyorsunuz. Yine e, kumandanın üzerinde saat ayarı var. bir saat, iki saat, üç saat, dört saat, beş saat deyip on iki saate kadar saat zamanlama ayarını da bu tuşla yapabiliyorsunuz. E, kumandanın e, ana Cihaz üzerindeki tuşlardan bir güzel özelliği var. Buradaki üfleme hızı iki kademeyi şu iki üst tuşa aynı anda basarak yapabiliyorduk. Kumandasında bunu bir tuşa almışlar. Çok güzel. Tek tuşla bastığımızda yavaş, bir daha bastığımızda high, hızlı olarak fanı sıcak havayı üflemekte. Kumandanın da bu güzelliği var. Kumandanın arkadaşlar kötü bir tarafı, kumanda mutlaka e, birebir karşılıklı olarak e, cihazı görmek durumunda. Böyle yandan doksan derece yandan arkadaşlar kumanda almamakta. İşte yetmiş seksen dereceden almaya e, başlamakta. doksan derece açıdan kumanda kumanda etmemektedir. Bu yani keşke her yerden kumanda edebilse. Efendim arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir alet, küçük, yarım kilonun biraz üzerinde, dört yüz watt gücünde, çok fazla bir akım çekmeyen, gayet ekonomik, seramik ısıtmayla, P T C seramik ısıtmayla ortamı ısıtmakta. Yani bulabilirseniz, eğer ısıtıcınızdan yana randımanınız yoksa, ne bileyim çok ses yapıyorsa, koku yapıyorsa, ne bileyim devreye girip girip çıkamıyorsa, bir termostası yoksa, sabaha kadar çalışmak durumundaysa, ne bileyim, bunu alıp dört yüz wattla, yani çok fazla büyük olmayan karavanlarda kışınızı özellikle gece yatarken çok rahat geçirmeniz, geçirmemeniz işten bile değil derim. E, Ve bu ürünü e, siz e, sevgili kardeşlerime, takipçilerime e, tavsiye ederim. Aslında yanlış yaptık. E, fişten birdenbire çektik. Çekmeden cihazı kapatıp cihaz bir, bir dakika e, otomatik olarak çalışıp kendini soğutup öyle devreden çıkmakta. Böyle bir güzel bir özelliği de var. Şu anda cihaz hakikaten sıcak. Tekrar fişe takalım. Efendim açalım. Evet, kapattık. Gördüğünüz gibi bir, bir dakika sonra e, cihaz kendini soğutarak devreden otomatik olarak çıkmakta. Biz e, cihazı kapatmadan fişten çektiğimiz için cihaz sıcak halde, yani plastiğine, ne bileyim herhangi bir yerine zarar vermesin diye böyle bir özellik de düşünmüşler. E, arkadaşlar e, hiç yapmadığımız bir şeyi, kutu açılımını bugün sizlerle hep beraber yaptık. E, bunun sebebi e, bu cihazdan e, benim memnun kalmam idi. E, bir bu cihazdan memnunum. Bir de aldığım jeneratörden, inverter jeneratörden memnunum. Yani isterim ki ihtiyacınız varsa böyle bir cihaz edinebilirsiniz. Bu A yüz bir'den olmaz da internetten, herhangi bir siteden de olabilir. Bu cihaza benzer, bu cihaza yakın İnternette e, bayağı bir cihaz var. E, ama e, bu bana fiyat olarak çok uygun geldi. Efendim ve A yüz bir'de de elime alıp bunu e, inceleme fırsatını buldum. E, eğer beğenmeseydim zaten yedi, yedi iş günü ya da on iş gününde e, fişini mişini atmadım. Kutunun içinde duruyor. E, on gün içinde gidip aldığım e, A yüz bir şubesine e, tekrar iade etme şansım da e, olacaktı. O yüzden A yüz bir'den almış olmam benim için artı bir avantaj oldu. İnternette beğenmesem e, geri götür, iadesi, şusu busu, para, para iadesi bayağı bir sıkıntı olacağı için bunu aldım bak arkadaşlar, memnunum. E, size de böyle bir cihaz ihtiyacınız varsa tavsiye ederim. E, bu akşamlık e, fazla uzatmayalım arkadaşlar. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize e, hayırlı akşamlar. E, teşekkür ederim. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar. Görüşürüz inşallah.